Yolumda yoldaşım, dar günde sırdaşım. Sen öğrettin bana yıkılmamayı, pes etmemeyi. Bir yara yıkar mı koca Nurettin Zengi? Hem seninle erişeceğimiz hayallerimiz var baba. Sen minberini Mescid-i Aksa'ya koyacaksın. Ben elimde fetih sancağıyla Kudüs'e gireceğim. Bilirim benim de hatam vardır senin böyle bir duruma düşmende. Ama andolsun ki sana verdiğim bütün sözleri tutacağım. Sana bunu yapan haini bulacağım baba.
Melik Selahaddin,
Ömer Meli Hazretleri. Hekimler vaziyeti ağır demiş.
Allah her şeye kadirdir. Bize düşen vazifemizi yerine getirmek, sana düşen de sana talim ettirdiği yolda yürümektir.
Yüreğim, aklım, her şeyim buradadır.
Şimdi dile gelse senin gitmeni, yolun gerektirdiği neyse onu yapmanı isterdi.
Bir evlat olarak yapabileceğin en güzel şey vazifeni devam ettirmektir.